Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Şimdi çocuk muhtemelen kendi evinin villasından tellerden aşağı atlıyor ve 3, 4, 5 tane köpek tarafından saldırı uğruyor. Biri kafasından çekiyor, biri ayaklarından çekiyor. Allah kahretsin ya, çocuğu parçalıyorlar ya. Artı 18 bu, bunu herkes izlemesin. Çocukların psikolojisini bozabilir ama lütfen dikkat edelim yani. Çocuklar örnek olsun size, sakın gitmeyin böyle annenizden babanızdan ayrı olarak gitmeyin, tamam mı? Bakın parçalıyorlar çocuğu. Allah kahretsin ya. Kimse gelmiyor ki yardıma. En son bir annesi yardıma gelecek ama o zaman da köpekler çocuğun kafasını parçalamış. Ben en son biliyorum, izledim bunu. Ve annesi geliyor şu anda. Muhtemelen veya bakıcısı. Muhtemelen anne, bakıcısı bence. Önemli olan çok sorumsuz olmaları. Şimdi bir adam geldi.
Aynı noktaya koymak.
Görüşmek üzere. Lütfen herkes dikkat etsin. Allah'a emanet olun.
Önce ondadır. Yere koyma. Bak bakalım silinmiş.
Silinmemiş.
Tamam, ver bir dakika şimdi.
Dur bir. Hangi
Tamam, vereceğim. Abi gittikten sonra vereceğim ben sana.
Merhaba arkadaşlar. Hayatın gerçeklerinden biri olan köpeklerin saldırısından bahsetmek istiyorum. İnsanlar konuşarak iletişim sağlarlar. Ve o yüzden hayvanlara göre diğer duyuları daha az gelişmiştir. Mesela görmek, koklamak, hatta hissetmeyi bile hayvanlar bizden daha iyi kullanıyor ve yararlanıyorlar. Gece görüşü, avlanmak, her türlü konularda bizden daha iyiler. 6. his konusunda. Ama biz zeka konusunda onlara fark atıyoruz. Çoğu konudan uzaklaşmak istemiyorum. Şöyle bir şey yapabiliriz. Sokakta bir köpek gördüğünüz zaman ve ondan korktuğunuz varsayalım. Sakın kaçmayın. Çünkü köpekler ondan korktuğunuzu hisseder ve sizi kovalar.
Sokakta gördüğüm bir köpek size sevimli gelebilir. Ama her zaman dost canlısı olmayabiliyorlar. Vahşi doğada yaşadıkları için sizin ona zarar vereceğinizi zannedip size saldırabilirler. Onlarla dalga geçmeyin sakın. Kulağını çekip çekmek gibi mesela. Eğer bir köpeğe dokunuyorsanız dikkatli olun. Başının sevilmesinden hoşlanmıyor olabilir. Siz başına veya yüzüne dokunduğunuzda sinirlenebilir. Başına dokunduğunuz zaman nasıl tepki verdiğine bakın ve ona göre hareket edin. Eğer köpek başını sevdiğiniz halde başını başka yöne çeviriyorsa veya vücudunu aşağıya doğru bakıyorsa o zaman dokunmayı hemen durdurun. Köpek bu hareketinizden rahatsız olmuş olabilir. Bu kuralı mutlaka çocuklarınıza da öğretin. Köpekler de tıpkı diğer hayvanlar gibi her gün yeterli uyku alması gerekir. Canınız sıkıldığında köpeğinizi uykudan uyandırıp oynamaya çalışmayın. Uyku sırasında hiçbir evcil hayvanınızı rahatsız etmeyin. Özellikle bu konuyu çocuklarınıza çok iyi anlatmanız gerekiyor. Unutmayın, köpekler gün içinde harcadıkları enerjiyi uyuyarak geri kazanmaktadır. Onları uyandırarak enerjileri kesinlikle azaltmayın. 5. Asıl önemli mesele burası. Özellikle tanımadığınız köpeklere sakın yemek yerken yemeğiyle arasına girmeyin. Bizzat şahit olduğum bir olayı anlatmak istiyorum. Öz kardeşimle bir gün sokakta dolaşıyorduk. Hepimiz çocuktuk ve kardeşim bize bakın şimdi ne yapacağım diyerek ileri gitti ve sokak köpeğinin kemiğini almaya çalıştı. Köpek tabi o sırada besleniyordu. Birden kardeşim kemiği alınca kolunu ısırdı. Zaten zayıf bir şeydi, kolu kopacak gibi bir şey oldu. Şok olmuştum resmen. Kardeşimin kolu gözümün önünde sallanıyordu. Yıllar geçmesine rağmen unutamıyorum. Siz siz olun, köpekle yemeği arasına girmeyin. Köpeklerin görüşü zayıftır. Gözleri pek çok renge karşı hassas değildir ve dünyayı soluk bir şekilde görürler. Öte yandan geceleri çok daha iyi görebilirler. Perspektif ve derinlik algıları çok iyi olan köpeklerin gözleri harekete karşı da çok daha duyarlıdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.